Ah, tırnağım kırıldı.
Nasıl ya, iyi misin?
Yok ya, iyiyim, bir şey yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kanka, duydun mu, Şeyma'nın kolu kırılmış.
Ciddi misin sen? Kapat kapat. Kanka duydun mu? Şeyma'ya dört araba çarpmış.
Oha, gerçekten mi? Kapat kapat. Kanka duydun mu? Şeyma'yı uzaylılar kaçırmış.
Ciddi misin sen? Kapat kapat. Kanka duydun mu? Şeyma'ya füze çarpmış.
Kapat kapat. Duydun mu? Şeyma'yı PUBG'de tavayla öldürmüşler.
Ne? Oha! Dur kapat. Kanka duydun mu? Şeyma ölmüş. Helvasını yiyorlarmış. Helvanın yanında da çay yokmuş.
Ne? Ciddi misin sen? Kapat kapat.
Kanka sen ölmedin mi?